Evet, bu haftaya damgasını vuran belki de en önemli dış haber aslında Amerika Birleşik Devletleri Devlet Başkanı Joe Biden ile Rus mevkidaşı Vladimir Putin arasında gerçekleşen video görüşmesi. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde de aktarmıştık. Çok önemli bir gelişme vardı Rus-Amerikan ilişkileri konusunda. Amerikan istihbaratının açıkladığı çok önemli bir belge vardı. İstihbarat bulgularına göre Rusya'nın belki de önümüzdeki birkaç ay içerisinde, önümüzdeki yılın ilk ayları kadar erken bir sürede Ukrayna'ya yönelik bir çıkartma, bir askeri operasyon düzenleyebileceği konusunda bir iddia. 120 binden fazla askeri bölgeye konuşlayabileceği ve Ukrayna ordusunun buna karşı herhangi bir direnç gösteremeyeceği yönünde bir iddia ortaya atıldı. Tam da bu haberin, bu gelişmenin ışığında aslında bu görüşme gerçekleşti. Ve tabii ki de görüşmenin ana konusu aslında bu iddiaydı. Dediğimiz gibi bu Amerikan istihbaratının açıkladığı bir iddia. Herhangi bir onay bu konuda almak tabii ki mümkün değil, doğrulatmak mümkün değil. Ancak bu hafta Biden ve Putin arasında yapılan bu video görüşmesinde en önemli ana konu buydu aslında. Biden olası bir çıkartmaya, Ukrayna'ya yönelik olası bir operasyona karşı Amerika Birleşik Devletleri'nin tepkisinin ve yaptırımlarının çok daha sert olacağını söyledi. Karşılığında NATO güçlerinin Ukrayna içine ve etrafına çok yoğun bir çıkartma, yani büyük bir askeri çıkartma yapabileceğini ve Rusya'nın uzun bir süredir üzerinde çalıştığı Avrupa'ya yönelik Almanya'dan geçen önemli bir doğalgaz boru hattının da iptal edilebileceğini ifade etti. Rusya'nın olası bir Ukrayna adımına karşı Amerika Birleşik Devletleri'nden ve Batı güçlerinden gelecek karşılığın bundan 7 yıl önce Rusya'nın Kırım'ı ilhak etmesine karşı aldıkları, verdikleri tepkiden çok daha sert olacağını ifade etti. Biz tabii bu bilgileri ABD'nin Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'dan alıyoruz, bu görüşmeye katılmış olan. Ancak tabii ki çok fazla detaya girmiyor. İkili görüşmede kamuoyuna açıklanmayan bir takım detaylar, diğer bir takım önemli gündem maddeleri de paylaşılmış olduğunu, konuşulmuş olduğunu tahmin ediyoruz. Ancak Amerikan basınına verilen asıl mesaj buydu. ABD'nin ve NATO'nun 2014'te, yani Kırım ihlakı esnasında vermediği tepkileri bugün vermeye hazır olduğunu ifade eden sert bir uyarı. Şimdi öte yandan Rusya tarafına baktığımız zaman yani Putin'in oldukça bu konuda dik durduğunu görüyoruz. Rusya herhangi bir taviz vermişe benzemiyor. Ve bu görüşme hakkında Kremlin'den gelen açıklamalara baktığımız zaman da tam tersi aslında Rusya tarafının bu Ukrayna gerginliğinden Batı'yı sorumlu tuttuğu söyleniyor. Bu zamana kadar Batılı ülkelerin ve tabii ki NATO'nun Ukrayna içinde ve çevresinde konuşlandırdığı bir takım askeri unsurlardan kaynaklandığını iddia ediyor ve Putin anladığımız kadarıyla yine bu Rusya'dan gelen açıklamaya göre NATO'nun Rusya'ya doğru, yani doğuya doğru daha fazla genişlemeyeceği yönünde yasal bir takım garantiler istediğini ve aynı zamanda bir takım askeri silahların, düzeneklerin Ukrayna'ya yerleştirilmeyeceği konusunda da bir takım garantiler istediğini anlıyoruz. Tabii ki böyle bir garanti de NATO tarafından verilmiyor. Henüz yani orta yol bulmaktan çok uzak bir yerdeyiz. Ve tabii ki burada yani en endişeli bekleyiş içerisinde olan taraf tabii ki Ukrayna. Çünkü gerçekten kaderi bu iki noktada, yani ABD ile Rusya arasındaki bu bir yandan diplomatik, bir yandan da tabii NATO'nun da dahil olduğu olası bir askeri sürecin arasında kalmış durumda ve ne yazık ki ne Kremlin'den ne de Beyaz Saray'dan burada herhangi bir zeytin dalı görünmüyor. Tam tersi karşılıklı suçlamalar ve karşılıklı uyarılardan ibaret olduğunu görüyoruz. Peki bu olası bir askeri gerginlik neye sebep olabilir? Burada belki de az önce belirttiğimiz Rusya'nın uzun yıllardır üzerinde çalıştığı Nord Stream 2 adlı doğalgaz boru hattı şu anda çok riskli bir durumda. Almanya'ya yönelik yapılan bir proje bu ve Biden yönetiminin de karşı çıktığı bir proje aslında. Çünkü bir taraftan Ukrayna'yı bu konuda güçsüz duruma bırakabilecek bir boru hattı bu. Ukrayna'nın bu zamana kadar elde ettiği doğalgaz gelirini düşürebilecek ve tam tersi Rusya'nın elini güçlendirebilecek bir proje. Çünkü özellikle de Enerji sektöründe bu kritik bir süreçten geçtiğimiz bu dönemde Avrupa'yı enerji açısından Rusya'ya daha da bağımlı hale getirebilecek. Dolayısıyla hem ekonomik hem de siyasi olarak Rusya'yı daha avantajlı bir duruma geçirebilecek bir proje bu. Dolayısıyla bir yandan evet Biden yönetimi bu projeye karşı çıkıyor, durdurulmasını istiyor ancak öte yandan da Biden'ın bu Rusya konusunda tek başına çok hareket etmediğini ve etmeyeceğini, daha ziyade müttefiklerine ihtiyacı olduğunu görüyoruz. Nitekim bu görüşmeden hemen sonra Biden'ın Avrupa liderleriyle bir telefon görüşmesi oldu. Sırasıyla Fransa, Almanya, İtalya ve Birleşik Krallık liderlerini aradığını görüyoruz. Çünkü bu liderlerin, bu ülkelerin tabii ki ABD'ye olan desteği Rusya'ya yönelik baskı uygulama politikası için oldukça önemli. Nitekim Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan bu konuda bir ifade kullandı. Hem Avrupa'nın başkentlerinde hem de Brüksel'de, yani Avrupa Birliği'nde önemli uzmanların olduğunu, hem Hazine Bakanlığı'ndan hem Dışişleri Bakanlığı'ndan hem de Ulusal Güvenlik Konseyi'nden pek çok uzmanın her gün bu başkentlerle, Avrupa'nın kritik yönetimleriyle iletişim içerisinde olduğu ve Rusya'ya karşı ne tarz yaptırımlar uygulanabileceği konusunda, ortak yaptırımlar konusunda sürekli iletişim içinde olduklarını ifade etti. Son olarak şundan da bahsedelim. Bu görüşme evet Amerika-Rusya ilişkileri açısından kritik bir görüşmeydi. Belki de son yılların en gergin yüzleşmesi yaşanıyor olabilir ve tabii ki de tüm dünyayı ilgilendiren olası bir askeri yüzleşmeden bahsediyoruz burada. Ancak bu gerginliğin ve bu yüzleşmenin kesinlikle kişisel olmadığını söyleyebiliriz. Yani bir anlamda Başkan Biden ile Putin arasında kişisel bir mevzunun olmadığını, yani bu konuların kişiselleştirilmediğini görüyoruz. Çünkü görüşme hakkında kamuoyuna, basına sunulan resimlerde iki başkanın da daha ziyade güler yüzlü ifadelerini görmek mümkün. Yine Sullivan'dan aldığımız detaylar doğrultusunda bu görüşmenin yer yer şakalarla, iki tarafın da bir takım iltifatlarıyla geçtiğini ifade ediyor. Öte yandan iki liderin İkinci Dünya Savaşı'na atıfta bulunarak o dönem hem Sovyetlerin hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin vermiş olduğu ortak fedakarlıklarından da bahsedildiğini, yani uzak tarihlerden de olsa iki ülke arasında bir takım ortak noktalardan da bahsedildiğini anlıyoruz. Hatta görüşmenin başında sizi görmek, sizi yeniden görmek ne kadar güzel ifadesini kullandığını biliyoruz Biden'ın. Ve bu görüşmenin karşılıklı konuşmalar şeklinde değil, daha ziyade iki neredeyse iş adamı arasında sanki bir müzakere halinde, bir diyalog halinde gerçekleştiği söyleniyor. Nitekim Kremlin'in yaptığı açıklama da buna uyuyor aslında. Çünkü bunu çok açık sözlü bir görüşme olarak nitelendirdi ve iki tarafın da diplomasiyi çok elden bırakmadığını görüyoruz. Yani evet, bir anlamda tüm dünyayı ilgilendiren Rusya ve NATO arasında çok kritik bir süreç bu. Gerginliğin çok daha fazla tırmanabileceği bir dönemdeyiz. Karşılıklı olarak riskler çok fazla. Ancak tüm bunlara rağmen iki tarafında diplomasiye yönelik açık bir kapı bıraktığını görüyoruz. Bu da tabii ki uluslararası düzenin istikrarı açısından oldukça önemli.
İyi müzik, doğru haber. CRI Türk.